Merhaba sevgili izleyiciler, ben Mexaniki.
Ben de mekanik.
Ben ya da.
Bugün oyuna eklenmiş olan güzel bir silah sandığının açılımını yapacağız. <clears throat> Uğurlu P U B G sandığı yetmiş gün sonra sandık gidiyor. Ee, başarım görevlerinde bulunan silahlar da yer alıyor burada. Bende zaten çoğu silah var. Ee, hangisi var derseniz grafiti var. Bu grafitiyi ben şans sandığından almıştım. Hatta kanalda videosu var. Ee, sonrasında hangileri var? Bakalım şöyle bir yüzeysel. Bu var diye hatırlıyorum. Bu var. Ondan sonra bu M iki yüz var diye biliyorum. Yani burada aslında çoğu var. Ayrıyetten e, bu çöl kamuflaj silah desenlerini de başarımlardan kazanmıştım. Onlar da var. E, şimdi şöyle bakalım. on açılıma, yirmi açılıma, otuz açılıma garanti ödül kazanabiliyoruz. Bir de bildiğiniz üzere ben indirim kuponlarımı bekliyordum. İndirim kuponlarıyla birlikte açılıma başlıyoruz. E, ben şu altınlardan <clears throat> istiyorum. Çünkü diğerleri iyi kötü var bende. Hatta sandık hakkında bir video yayınlamıştım. İşte başarımlardaki eşyalar burada diye. O videoyu da gösterebilirsiniz. Bu arada yeni nihai set açılımı yaptım. Kanala gösterebilirsiniz. Şimdi ilk açılımı ben yapacağım on iki U C ile. Sonrasında İklima ve Yazel açacak. Bakalım neler olacak.
Büyükten küçüğe.
Aynen öyle. Büyükten küçüğe önce ben. Sonra İklima, en son Yazel. Sen küçüksün.
Büyük, orta, küçük.
Aha bir tane attı. Bu ne? Pürüzlü beş. Bu yoktu, güzel. Şimdi yeniden diyorum. Bas İklima.
Bismillah.
Dur bakalım sen ne çıkartacaksın. Bu arada süreli silah desenleri de var. Hani çıkma ihtimali yüksek.
Evet.
Boya. Hiç yoktan yine iyidir. Canını sıkma. Sen bas bakalım. Yazel öyle güzel bastı ki anlatamam sana.
Küçük ellerim.
Senin o ellerini yerim. Bir de oje sürmüş.
<laughs>
Oy ama süreli olsun.
Oha!
Olsun, süreli de olsa kullanım hakkım oldu sayende.
Oha! Bu benden şanslı.
Süreli ama olsun.
Ama kullanır.
Hiç yoktan iyidir.
Aynen öyle.
Evet.
Hiç yoktu. Hadi bakalım. Sen de S K S'sini çıkarttın. Bir de ben basayım. Ben basmış mıydım kız?
Ha.
Yok dur. Az önce ben sana tekrar açtırdım.
Ha.
Dur, sıralamayı bozduk kız, dur. Şimdi ben mi?
Sen en büyük sensin.
Evet. Boya.
<laughs>
Şimdi ya da sen aç. Aç.
Nereye tıklayayım?
Yeniden. Yeniden yazıyor sarı. Bas ona. Senin küçük parmağını yerim.
<laughs>
Parmağı da okumuyor ki ekranda. Tabletten çeksem temelli parmağın kaybolacak. Şimdi ben basıyorum çünkü büyük benim. Sonra sen, sonra Yazel.
Ne çıktı bana?
Az önce sıralı yapmayı unuttuk.
Ne çıktı?
Boya. Sana da ne çıktı? Boya çıktı herhalde sana da.
Evet. Değil.
Aa güzel. P on sekiz beyaz tavşan başarımındaki silahı aldık. Süper. Haydi bismillah.
İndirim kuponlarım olduğu için tekli açıyorum. Normalde onlu vururum ama şu an onlu harcamaya gerek duymadık. Bas bakalım. Bas kız, tamama da basacaksın.
<laughs>
<laughs> Şu garanti morlardan e, toplarız. Garanti ödül.
Oo.
Uzay yolculuğu S bin sekiz yüz doksan yedi. Bir dakika, buna bakmam lazım. Ben bunu hatta başlığını da aldım diye hatırlıyorum.
Bana mı çıktı ona?
Evet, sana çıktı. Eline sağlık kuzum. Şimdi başarımlara bir girelim. Başarımlar. Sayfa aşağı kaydıracağım. Set başarımı. Neydi? Zaman yolcusu değildi ya. Hangi başarımdı bu? Ha, silinen başarım. Pardon pardon. Tamam. Kafa gitti. Hatta ben bunun Galaktik Elçi başlığını da almıştım ya. Eskiye gitti aklım, pardon. Hatırladım başarımın adını. İstikbal göklerdedir. O silindi ya. Tamam. Boş heyecan yaptım. Ay, kimde kalmıştık? Ha, en son Yazel'di. Sen dur ben. Ben ben. Dur ben de. Geç yapmayacağım. Böyle daha heyecanlı.
Oo.
Süreli.
Aynı. Benimkine.
Aynen öyle. Olsun.
Bismillah. Bak. Gözümü kapatacağım.
Zaten çok zor bunları vermesi, altınları da. M dört gelirse.
İstediğimiz gibi olmuyor yani.
Gözümü kapattım.
Min on dört çıkarttın İklimacım. Rak yıldızı.
İyi.
Yazelim.
Basıyor küçük parmağı.
Aynen öyle.
Zor basıyorum küçükken.
İyi.
Güzel, bende olmayan desen.
Aynısı var bende.
Bende yok S on iki K'nın. Basalım hemen.
Vardı da süreli de bitti.
Hep olmayan desenler çıkıyor. Şu an iyi gibiyiz. Bak vallahi bu da yoktu. Süper ya.
Hadi bismillah.
Ben mi şanslıyım yoksa sandık mı? İyi bilemedim.
Oyunun kralı oldu.
<laughs> Aynen, oyunun kralıyız. Ay kes şu süreliye dönüş izi vermeyin ya.
<laughs> Bulamıyor.
Parmağın okumuyor kız, azıcık şöyle güzel bastır.
Bak şöyle bas. Hop.
Zamanında sen de parmağın okumuyor İklima.
Hop. Küçük.
Ay bu sefer de U M P'yi çıkarttın süreli Yazel.
Kullanırsın. Evet kullanırsın.
Aynen.
Parçaların B P'ye ihtiyacım var.
Ah.
Maalesef. Popülerlik attığım için bitti popülerlik savaşından dolayı.
What?
Ay süreli avuk verdi. Sürelere düştük ya. İyi dedik, övdük.
Bir sürü evet, bir sürü popülerlik var bunda.
Kirli çıkı.
Vallahi. Vallahi. Bir en az bin tane vardır.
Hadi bakalım.
Popülerlik savaşı bitti mi?
Bitti.
Vay be.
U C kalmadı.
Oo, oo, iskeleta. İskeleta başarımının da silahını çıkarttık. Dur sıra bende. Hemen nasıl da şey yapayım.
Ha sen de.
Hatırlatsana bana sırayı.
<laughs>
Bana güzel şeyler geliyor.
Oh, evet sana güzel şeyler geliyor Yazel'cim.
Hepimize.
Garanti ödül M on altı A dört aldık. Artık M on altı A dört'e de bahane bulamayız.
<coughs>
Çok yaşa, sağlıklı yaşa.
Sen de gör.
Boya. Aç bakalım.
Anne.
Aynıları çıkıyor. Şöyle bakalım. otuz. Ee, biz bunu elliler garanti arkadan bir şeyler alırız. Sizce nasıl bir açılım oldu? Değerli görüşlerinizi yorumlar kısmında bekliyorum. Videoya beğeni atarak ve yorum yaparak destek olursanız sevinirim. Seviliyorsunuz, cansınız, iyi ki varsınız. Ee, bu açılımın part iki videosu da yakın zamanda yayında olacak. Söylemek istediğiniz bir şey var mı kızlar?
Bildirimleri açın.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Güzlüleri de e, üzmezsiniz.